Hadi gidiş yapın.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Ben yapsın. Sen niye giriyorsun?
Anne Sibel.
Bence girişe gerek yok. <chuckles>
Hadi hadi. Hadi. Ne oldu? Ben yaparım diyordunuz. Hadi.
Adamın pekmezi akmış yalnız.
Ama giriş yapmayacağız demedik mi zaten?
Ne?
Giriş yapmayacağız demedik mi?
No, that's for later, for the scan.
Tamam. <laughs> Böyle boş oynayalım.
Ashley, I need to tell you something.
Aa,
Tutmaz mı?
biriniz bir şeyler yapın. Ben yemek yiyorum.
No, it's not like that.
Abi YouTube'a giriş direkt dediğin şeyle başlar ya.
<chuckles> Tamam.
Oyunlara değişik bir girişle başlaman lazım ki
Ekran kapatmadım.
Why is there never enough time?
ilgi çekelim.
<chuckles>
Biz çekelim.
<clears throat>
Ben mesela biri kameraya kafa atmazsa direkt kapatıyorum videoyu.
Değil mi? Hoş olmuyor.
Yani Enis abi.
Evet.
Ne çirkin bir şey.
Hiç düşmeyen değil mi lan bu?
Yeah, that's me.
Harbiden.
The brain scan. I remember.
Are you all right?
Yeah, just a dream.
Ya
Are we still on for today?
Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you.
hiç özlememişim oyunu.
It'll help me capture a better image of the damages.
O kadar mı kötü?
Don't worry, I got it somewhere.
Evet.
Okay, great. Well, see you in a couple of hours then.
Okay, see you soon.
Ay hadi bakalım başladık.
FPS 3 mü?
Sende de böyleydi.
Ha.
I knew there was something you were doing. Was it this weekend or next? Anywho, just shoot me a mail or something.
<laughs>
Love you, miss you, mean it.
Tarama, bla bla.
Öptüm bye ki.
I swear, that guy has the memory of a goldfish.
Yeni reçete.
I even sent an email to remind him, didn't I?
Ben onların hepsini okuman lazım yalnız.
Oh, I forgot to hit send.
Ben seyircilerimizin üstün okuma kabiliyetlerine güveniyorum. <chuckles> Cumartesi tatil, e-posta gönderelim.
Senin sesli okuman lazım.
Evet.
Better late than never.
Bunları tek tek okumama gerek yok bence. Genelde oyunlarda kimse bunları merak etmez ki. Ben de hiç merak etmiyorum yani.
Ben çok merak ediyorum ama.
Where did I put the tracer?
İstersen videoyu durdurup şey yapabilirsin. <chuckles>
Oo.
Ama şu an okumam lazım.
Ya.
Bu ne? Bunu fırına koyabiliyor muyuz?
Noodle.
Hayır koyamazmış. Kağıtmış. <chuckles>
Hazır noodle'u.
Abi bir nesneyi tutarken fırlatabilmek için.
Tam benlik bir şey.
Hadi.
Come on, tracer fluid, where are you?
İyi ki Elen oynuyor yani. Evet süper.
Tencere yıkayacak.
Böyle çevirebiliyormuşuz. Okey. Biraz da ev hanımlığı falan.
Bugün de biraz böyle.
Tamam, bu kadar temizlik yeter. <laughs> Şimdi
Alihan mısın sen ya?
içi boşmuş. Hiç yemek bırakmamışım ki.
Bu iyi.
Abi.
Şimdi ne yapacağız? Evden çıkıp gidelim.
Aç kapıyı.
Burası tuvaletmiş. Güzel.
Oha, manzara var tuvalette.
Manzaraya bak yalnız. Ne sıçılır ha burada.
Harbiden ha. <laughs> Buzlu cam.
Bir bak camı bir açacaksın bir de sigara içeceksin orada.
<laughs> Aynen aynen, çok güzel.
Allah'ım. Bak bütün günümü burada geçirebilirim yalnız.
<laughs> Tam değil mi? Şuraya oturup şöyle pozisyonu alıp.
Of sen ne diyorsun?
Sen yapıyordun eskiden zaten bize. Şu an neredeyim tahmin et diyorsun.
Evet.
<laughs> Çok
Ah, harbiden ya. Yapmamıştım ne zamandır. Bak iyi hatırlattın.
Peki abi yeşil kusmayı nasıl becermiştin ya?
Olma bu videoyu ben kaybettim abi. Sizde duruyor mu?
Açamıyor muyuz? Neyse.
Hmm.
Şu sıvıyı içsem iyi olacak dedi. Ne sıvısından bahsediyor ki?
Neye gitsem?
Şu mu?
Sıvı içsem iyi olacak.
Su iç. Işığı açsana bir ışık. Dolabı aç.
Hemen açalım.
Ha şöyle bir karanlıkta gidiyorsun.
Nothing but fast food. Should buy something healthier on my way home.
Ben düşünüyorsun.
Bence de sağlıklı bir şey.
Bu adam sırf olarak fast food besleniyor ya.
Pizzeria.
Gelin şey atalım mikrodalgaya hemen.
Kopernik pizza.
Flash'ı şey bilgisayara.
O nasıl bir flash?
Aa!
Aa, ne oldu?
Oğlum işte bak.
Ana defteri. Ama bir şey yaramıyor ki. Annemizden şey gelmiş kart.
Geçmiş olsun. Bak duvarlara bak. Bir sürü şey kaçırmışsın.
Bir reçete. Önümüzdeki hafta göreceğim falan filan.
Hı.
Gelin.
Peçete.
Bu da şey fotoğraf. Galiba bu sevgilimiz olabilir.
Güzel geceymiş.
Bu da şey manzara.
Manzara.
Kitap. Şey günü, imza günü. Bu da ayaklarımız. Büyük ihtimalle ayaklarımı görebiliyor olsaydım öyle bir iki ayak görürdüm ama.
<clears throat>
Toronto. Aa, Toronto'da geçiyor. Sarp, Kanada'da geçiyormuş bu oyun.
Aa, şey bizim komşu şehir eyalet.
<laughs> Bunu sen oynamalıydın. Senin çocuğu yüzünden dikkatli davrandır.
Yok sağ ol.
İsmi açıklanmayan aracının sürücüsü bunun kaçınılmaz bir kaza olduğunu iddia etti. Birisi kaza yapmış, çocuk ve annesi mefta.
GG.
O dergi. Tamam. Ay ne yapacağız ya? Ben anlamadım ki.
Su
Hı?
Summer's coming.
içeceksin ya.
Hope it's a good one.
Su içebilsem? Buradan nasıl çıkacağız? Heh, şuradan mı?
Yerden
There it is.
Heh.
bir
Heh.
Ya
Oh.
Su bardağı var.
Allah aşkına.
Oh be. Bu muymuş sıvı? Boş lan bu da.
Evet boş, içinde bir şey yok ki. Ah.
Bir damla vardı onun içinde o şey.
Feels like real taste.
<laughs>
It's like sucking on a penny.
Biz bunun için 1,5 saat aradık yani. Gerçekten böyle oyunlardan nefret ediyorum böyle.
Harbiden. Ağlama.
Yönlendirmesiz.
Tadı sanki 50 kuruş yalamışım gibidir.
Ha, bozuk para.
Aynen. Ben de dikkat ettim o hayvanı.
50 Cent.
Aynen 50 kuruş yaladın mı?
<laughs> Hayır, 1 lira yaladım.
Peki, he. Peki 50 kuruşun tadını nereden biliyorsun?
Yani madeni para ikisi aynıdır diye düşünüyorum.
Hayır. 50 kuruşun tadı daha farklı.
Yani, bu virüs bitsin yalarım.
Bitmeden yala.
Evde dezenfekte et önce.
Peki önce dezenfektan döksen ondan sonra yalasan tadı değişir mi?
Kara büyüyor.
Hayır, değişir çünkü dezenfektan.
Jesse.
Tabii.
Jesse Kara büyü.
Hey, Simon, I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered.
Thanks. I should be able to come to the store after this scan.
Don't sweat it. I got Matt and Chris help me out.
Maddie from SNL?
Oskot.
I guess you didn't hear? He's coming in full time, working the comic section.
That's Ashley's job.
Sibel o şişeyi de al da su içersin.
Yeah, well,
Sıvı içersin.
Bence de.
Forget it. Not doing her any favors by leaving an empty spot.
<chuckles>
Not like she's coming back.
good luck. Hope they find a way to reverse the whole, you know, dying thing.
Aa, şişe hareket etti, gördünüz mü?
Hı hı. G kuvvet.
Dying thing? You're the worst support ever.
<laughs> What should I say?
I'll see you later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone.
Over and out, buddy.
Aa, orada.
Won't find me in a phone booth.
Ay.
All a big setup.
Bilmeyeceğiz mi artık? Ben çok yol gittik yani.
St. Patrick Station. Halkapınar İstasyonu.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
İzban'ı kullanacak yolcularımız için aktarma istasyonudur. Halkapınar Station is the transfer station for passengers that take İzban.
Please get out of here.
Hello? Dr. Munshi?
Doktor Munshi. Hayır, geldiğimiz yere bak Allah aşkına.
Where is everyone? I thought this place would be busy.
Harabe.
Burada yıllardır kimse yokmuş ki zaten. Doktor Munchi'nin bize ilacı verdiğine emin miyiz? Biraz da sıcak su.
Oha, çok gerçekçi. Cyberpunk'tan daha iyi şu an.
<chuckles> Bakalım dışarıda kaldık. Kimse bana bahsetmedi.
Cyberpunk.
Falan filan. Eşyalarını toparla.
Saatimiz kaldı. Bitirelim şu işi. Resepsiyonda dizüstü bilgisayarını gördüm. Çoktan geldin herhalde. Bana acil geri dönüş yap. Hep ESC'ye basasım geliyor gerçekten.
This is the place, right? It must be.
Kod ne acaba?
Hı.
Let's just call Munshi real quick.
David Munshi.
Hocam neredesin?
Great. Got his phone turned off. That's okay. I can figure this out.
Bence bilgisayarda falan bulabiliriz kodu. Bilmiyorum. Gerçi bulamadık demin ama. Dışarıda kaldık.
Altta, <clears throat> altta şey vardı. Kasa gibi bir şey vardı.
Ben bir yere karaladım demiş. Bir yere karalamış şifreyi. Evet. 2501.
25.01.
Kolay oldu bu sefer.
Hmm. <laughs> Bunu diyorsa
Birazdan konuşmam gereken bir şey olacak büyük ihtimalle. Neyse. Ne olmuş ki burada? Bir bardak da meyve suyu. Bunu da kapı açma mekaniklerini hiç sevmedim. Aa, Doktor Munshi.
Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right?
Dr. Munshi?
Well, it's just Mr. Munshi, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now.
Is this part of your thesis work?
Yeah, it's a study I'm doing with my colleague, Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you.
Biz aslında burada yatıyor olacağız. Bütün deneyim beynimize geçecek.
Oh, did you take the tracer fluid?
Yani oyun beynimizin içinde mi geçecek?
Yes. Yes, I did.
Great.
Allah Allah.
olabilir.
Well, we can start whenever you're ready.
Sanırım bizi korku atmosferinin içine yollayacaklar. Oyun da beynimizin içine geçecek. Ama hiç hoş değil yani. Ben böyle bir şey kabul etmezdim.
Daha büyük bir travma yaşamaz mıyız?
Niye böyle bir şey yaşamak istemez miydin?
Hayır.
Hayır ya.
Niye?
Neden? Yaşayayım.
Zaten beynimin içi Alice Harikalar Diyarı'ndaki gibi <laughs> karma karışık.
All right, let me just get this out of the way.
Evet.
You are Simon Jarrett, correct?
Right.
Toronto, Canada, David Munshi. Born 1988, July 16.
Right.
Flat neurograph, version 6.
Yakında bize yakınmış.
Sarp.
All files.
Umarım seni yakalarlar Kanada'da böyle bir şey yaparlar.
It's just a scan.
Hayır.
It'll hurt about
<laughs> Evet,
Niye?
as much as getting
umarım.
Ya aslında
your picture taken.
Indians thought cameras would steal their souls.
eğlenceli olur oğlum ya.
Tabii.
Niye?
That's not.
Sonuçta o rüya gibi bir şey.
Huh. Let's hope they're wrong.
Düşünsene ben kabus görmeyi severim yani.
Ready?
Heyecan.
Ama içeride öldürür, gerçekten ölürsen ne olacak?
Say cheese.
Hani genelde hep böyle şeylerde gerçekte de ölürsün ya beynin öldüğü için.
Ne?
Sarp çığlık atmaktan kaçamazdı bence.
Ya beynim var.
<laughs>
Çıkarım ben derim eğer ölecek gibi olsam.
Ay bir kere şey hatırladım. Sarp'la pizza yeme yarışmasından eve doğru dönüyoruz. Bu <chuckles> köpekler geldi falan böyle havlıyorlar falan.
Ay.
Sarp direkt böyle köpeklerin üzerine atıp kaçmıştı yani gerçekten.
Evet.
Mükemmel bir cesaret örneği kendisi.
Hello?
E ne yapmam gerekiyordu? Bir de seni mi koruyacağım?
Mr. Munshi?
<laughs>
Did something go wrong?
Tabii canım.
Hayır, beyninin içindesin artık sayma.
Munshi neredesin?
Abi sinemada efsaneydi ya.
Çığlık çığlığa gidiyor.
Olma.
Etrafta cin falan yok. Normal insan var hala çığlık.
Herkes bize bakıyordu ya sinemada.
Rezil olmuştuk. Bak Sibel sen bir şey söyleyeyim. Burada ne yapacağım bulamayacaksın.
Where is this place? How did I get here?
Erişim için amniyon cihazınızı bağlayın.
I can figure this out.
Güzel bir cihazımız yok.
I just need to stay calm. No need to make things worse.
Bir tane kostüm giyelim bence. Bilmem giymeyelim. Tamam. Kan var. Bu da manşe olabilir sanırım. Manşenin geriye kalan parçalarından biraz.
Manşi.
Aman.
Aman.
Konsol kart bir şey bulacağız galiba.
Cama fırlat.
Ya ciddi misin ya?
Cam cam. Ya böyle mi fırlatılır? Sağ klikle fırlatsana.
Kibarca kırıyor.
Uçtu camın üstüne.
Aynen ay yol.
Aa, bizim.
Tamam kapıyı açtık.
Kısa yol.
Sıkıntı yok. <chuckles>
Sandalyeyle vur. Falan.
<laughs> Tabii burada da her şey sandım.
<laughs>
Sandalyeyi yanına al, bir şey gelirse ona da vurursun en kötü.
Mantıklı.
Ben yaptığım işe yaramıyor.
Her şey. Evet biraz rahatlayalım.
Hı. Taharet musluksuz tuvaletler.
Kanada'da olduğu ne kadar belli bu oyunun Kanada yapımı oldu.
Hı.
Gerçekçi.
İşte o adamlar hani gerçekçilik istiyor.
Tuvalet kısmı ya. Bunun kapağını açabilir miyim acaba? İçi su dolu.
Mesela üstünüze o simbiyot gibi bir şey damlasa ne yaparsınız?
Aslında Venom olmak eğlenceli olabilirdi.
Oğlum bu Venom siyahı değil ki.
Evet.
Başka bir şey mi? Venom olacağın ne malum hani?
Aynen. Normalde simbiyotlar şey değil mi? Karaciğerini mi böbreğini mi ne yiyorlar ve bitirip şey yapıyor. Başka birine geçiyor.
Vallahi öyle mi? Kaç tane simbiyot gördün?
<laughs> Simbiyot tabii.
Kanka işte hikayelerdeki işte çizgi romandaki vesairedeki şeyi öyle. Şey var sadece. Bağlanma durumu var. Simbiyotla işte
Duygusal ne yapayım bağlanıyor.
taşıyıcısı. Ya taşıyıcısı şey yaparsa
Robot nefes alıyor.
<laughs> Şu an çok büyük bir yere geçtim.
Rahatsız nefes.
rahatsız nefes almamıyor.
Böyle ben yok.
Neden böylesin? Jel.
Yapısal jel mi istiyorsun?
Yapısı alacak. Bana oradan bir bardak yapısı alacak.
Kremsiz.
Tek
<laughs>
How did I do that?
Tam şakaydı, bir daha basmamıştım ya. Çok garip bir şeyler oldu ama. Hiç hoşuma gitmedi.
Solda bir şey var.
Ya ha tamam, bir şey yok. Aa, burası açılmış.
Aa, peak.
Ha, Peak geldi.
İlk geldiğine göre GG.
Zaten Peak geldi.
Çünkü Sibel az önce başka bir robot canlandı galiba.
Evet, bir şeyi canlandırdım ama hiç hoşuma gitmedi bu durum.
Bu arada ben bu oyunu 12 saat mi ne bilmem kaç saat oynadım. Toplam baksan herhalde 1-2 saat falan ilerlemişimdir ama.
Ben oyunlar <laughs>
İnanırım ya.
Ben zaten oyunlarda bir şeyi hani şey can vermeyi sevmiyorum. Genelde can almayı tercih ederim yani. Ay,
Allah.
evet.
Kapı var bak.
İyi de kime karşı fark edeceğim yani? Ben burada tek olduğumu düşünmüyor muyum şu an?
Sibel kapıyı açsana artık.
Tam gördüm kapıyı da.
Gitmek istemiyorum.
Aa, ya. Emin miyiz oradan geçmemiz gerektiğine?
Hayır. Ya bilmiyorum evet. Sen biliyorsun.
Oyunun sesi bana az geliyor. Onu yükseltebiliyor muyum bir yerde?
Bana bana da az gibi geliyor.
Discord'un sesini benim kulağın sesini şey yapabilirsiniz. Ya da oyunun sesini biraz açabilirim isterseniz.
Dur, yayından açılıyormuş direkt.
Yok yok.
Açılıyor mu?
İyi iyi, gayet iyi.
İyi, ben yayının sesini kısmışım. Kısıkmış.
Ya bizi duymak istemiyorsan söyle.
Evet, bir şey aldım.
Hayır sizin değil, yayının.
Aa, Omnitool aldım. Eski yere geri dönüp bunu yerleştireceğim. Tamam.
Ayımatsu.
Bak buldu bile bulmacaları.
Bu ne işe yarıyor? Taba basıyorum ama bir şey olmuyor.
Tam envanterin boş demek.
<chuckles> Bu hiç hoş değil.
Yapısal jel mi o?
Bak geri gel bakayım bir.
Hı hı.
Geri gel. Masaya gel.
Kadın.
Masada. Masaya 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 masaya.
Masa.
Şuraları falan mı açayım?
Bak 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 bak.
Ha, bir de bu var. Omnitool kullanma şeyi.
Kullan.
Kılavuzu.
Bize gerek yok.
Gerekli.
<chuckles> Sorun yaşarsak kapatırız.
At bunu. Bu işe yaramaz, at bunu.
Ha, aynen.
Yani tornavidayı al. Birine saplarız en kötü.
Evet, neden ben olsam şu tornavidayı alırdım mesela. Ya da burada matkap var.
Hmm.
Daha iyisi yani hani.
Ben öyle deyince her şey diyordunuz, dalga geçiyordunuz benimle. Ne oldu?
Ben anahtarı alırdım.
Ama böyle biraz kendimize risk oluşturuyor gibiyiz sanki.
Yani şimdi onu taşırken şey yapacaksın. Hani, elini yok. Sen çömelerek mi gidiyorsun? Boyun mu kısaldı?
Evet, ne olur ne olmaz.
Ha.
Çömelerek gidiyorum. Yani oyun bana çömel dedi ya, bilemedim. O andan itibaren çok erkek olasım gelmedi.
Hı. Zaten <laughs> eğer dediyse bundan sonra ayağa kalkmak.
<chuckles> Ya.
Devam devam.
Hayır hayır. Tamam, bu kadar da.
Tornavidayı fırlat.
Çok da fırlamadı tornavida ama olsun. Oradan geçmeyeceğiz değil mi? Oradan mı geçeyim? Geçmeyeyim ya, arkadan dolanayım ben.
Buradan bir şey gelecek alacak seni. Ama başka yolun yok.
Duvara yapış.
Devam et devam et oğlum.
Devam et, devam et. Duvardan duvara, duvara böyle şey yap.
Emin misin?
Duvarla bütün ol.
Şurada elektrik çarpılabilirim bir saniye. Aha!
Ay.
Elektrik çarpıldım. Evet.
Çarpılıyormuş harbiden.
<chuckles> Gerçekten de çarpıldım yani.
Harbiden ha.
<chuckles> Tamam. Işık yok ya. Bu oyunda el feneri falan yok. Omnitool ne işe yarıyor ya Allah aşkına? Heh, kapalı.
Omnitrix. Omnitrix neydi lan? Şeydi değil mi? Tam Ben 10'in saati.
Benten.
Ben tenis saati kanka.
Ben 10. Ben 10.
Heh.
Bak işte Omnitrix.
Omnitool'u... Gelişim nasıl reddedildi ya?
Bakiyeniz yetersiz.
<laughs> Tamam, gidiyorum, vazgeçtim.
Bozuk hayımat.
Geldiğin yerden geri gitsene.
Abi yukarıda bir şey oluyor bak ya.
Geri gideceğim buradan da. Hiç buradan gidesim yok ya valla. Bir daha çarpılmayacağım.
Sağda.
Şey tam geldiğin yere git.
İlk geldiğim yere gideceğim aynen. Orada çünkü Omnitool'u açılması gereken yer var.
En başta aynen yerleştir diyordu ya.
Aynen, oradan bir şeyler yapacağım da. Çok buradan pırıltılar falan geliyor.
Belki yetki verebilirsin şeye.
Bence koş.
Hayır ya.
Vazgeçtim.
Koşmak.
Ay gördün mü?
Aynen bir şey geçti değil mi orada?
Hayır.
Işığı.
Ya hayır ya.
Aynen.
Lan orada değil. Abi sağlam orada.
Aha.
Ulan var içeride de 3 tane robot var Sibel yani. Kapattığın yere bak yani. Bir şey olsa sana neler yapacaklar.
<laughs> Benim geldiğim yer neresi ya? Ben geldiğim yere dönemiyorum şu an.
Değil işte burası.
Burası,
Çık odadan.
ben burası orası diye düşünmüştüm.
Hayır değil.
O ne?
Nerede bu?
Ha orası işte bak. Ha, tuvalet orası tuvalet.
Burası değil mi geldiğim yer?
Sibel birden kalk koş bence.
Ulan tuvalet. Biri mi yürüyor?
Su sesi.
Sağ taraftan ses geliyor.
Su sesi. Su damlıyor.
Burası tuvalet. Evet, tamam.
Sibel tuvalet dedikçe tuvalete giriyorsun ha. Sağa dön sağa.
Şuradan mı gelmiştim?
Ya geldiğin yer.
Helal orası.
Geldiğin yer.
Robotların orada yer orası.
Sağdan. Sola dön şimdi. Sol.
Şurası.
Sibel
Sol dön sol. Ha, düz devam et.
Evet, şurası o zaman.
Hı. Evet. Açık.
Açık bir kapı.
yani solunda solunda arkanda.
<laughs>
Hı.
Tamam burası sağım bir kere.
Ah şükür Allah.
Evet.
Oh. <clears throat>
Allah rahatladım ve yoruldum.
Hadi. Tamam, ne yapıyoruz?
<laughs> Gel bas.
Omnitool cihazınızı yerleştirin diyor. Nasıl yerleştireceğimi bilmiyorum ki.
Bak şimdi ha.
Heh, bastım.
Okunuyor.
Service console Upsilon 3, including pilot seat, activated.
Güncelleyemiyor muyuz?
2.3 güncellemesi.
I know they told you that field technicians would get full access throughout Pathos 2. I'm here to tell you that's not gonna happen. Don't get me wrong, I don't want to get in your way. We need you guys to keep this place up and running, but there needs to be at least some level of security on these things.
Güvenlik sistemi var. Mecbur olarak sürekli Omnitool'u güncellememiz gerekecek büyük ihtimalle farklı parçalarla.
I don't want to hear you barge into some quarantine area at Omicron and just knock down the whole place with some virus, whatever the
Ki her yerden geçebilelim.
Evet.
hell they're doing over there. This is what you can do. You'll be able to use it to open doors, basically all of them. If you can't, there's something wrong or someone didn't want you in there. Then what do you do? You shove that Omnitool into a terminal and see if you can't get around it somehow. I mean, sometimes you'll need to get into places where you don't belong. Just find a way. You're an engineer, for crying out loud. What else? Take care of your gear. Don't be an asshole. That's about it, really. My name is John Strohmeyer, Pathos 2.
Security operative. I got an office at Theta. Come see me if you got any issues you can't handle yourself. Good luck.
Tamam. Sen yapacak başka bir şey yok. Bunları da güncelleyemiyoruz. Bu oyunda kaydet var mı? Yok tabii ki.
Kaydet ve çık var.
Tamam, oyun toolumu geri alamayacak mıyım ben? Başka ne yapmam gerekiyor?
Şey orada tuş var, ona basacaksın galiba.
I know they told
Kaydet çıkmıyor.
Geri git, geri git, geri git, geri çık buradan.
Envantere bakayım ben. Tamam, hiçbir yerde bir şey yok.
Bak.
Sağdaki küçük tuş.
Basamıyorum ki.
Üst taraftaki.
Belki şu kapıyı aç, bir şey yapacaktım. O yüzdendir. Ha, şurayı açacaktım. Doğru, tamam.
Sifon.
Ne bu, Python dili mi?
Evet.
Yazılımı öğrenin.
Yazılım öğren.
<laughs> Pilot sistemi günden güne daha güvenilmez bir hale geliyor falan filan. Belki başka bir sistem daha vardır açılması gereken.
Otur.
Oturamıyorum ki.
Bir de buradan başka bir yere gidiyoruz değil mi?
Ağı kur dedin mi? Demiş miydin? O, aynı yere basıyorsun ha.
Bitmedi. Bakın dedim dedim hepsini dedim.
Hı hı.
Tamam çık.
Ama hiçbir bir şey demedi. Raporları da tıkladım. Dikkat. Rapor. Omnitool'umu da geri alamıyorum ki. Şuna bir daha bassam.
Oluyordu. Oluyordu.
Vallahi olmuyordu ya. Bir şey olmuyor.
Kapağına oluyordu herhalde. Şimdi git bakayım şu Omnitool'a bak bir git bir git. Yanında boşluk var ya bak bir bak.
Buraya. Aa, çip aldım.
Hah, aynen işte. Şimdi tak onu.
Tool chip found.
Başka bir şey çip takamıyorum.
Tamam, şimdi güncelle.
Şimdi güncelle.
Bütün çiplerin farklı bir numarası mı var yoksa?
Tool chip security cipher updated.
Evet.
Şimdi gidebilirsin geriye. Tabii gidebilirsen.
Aa, ben geri gitmek istediğimi zannetmiyorum.
Hı.
Yine eğilerek. Buradan girmeyeceğim bir daha.
Neden güzel oyunlar oynamıyoruz ki neden? Ya
Bak işte güzel değil mi?
Rainbow yükleseydiniz oynardık.
Rainbow indirmedi Sibel.
bak
Sibel.
ama indirmiştim geri silmek zorunda kaldım. Bence burası daha güzel, daha ferah.
Aa, değil.
Ki
Ama buradan gitmeyeceğiz.
dizi izleyelim.
<laughs> Aynen biz Vikings'e başlayacaktık değil mi bir ara?
Evet.
Ama daha yeni başladık Soma'ya.
Koş.
Koş lan. 3, 2, 1, koştuk.
Koş birden ya.
Allah korktum. Nerede geçtim de.
Bak işte ne güzel aydınlık aydınlık yerler. Bak deniz
Harika.
Vallahi çok güzel bir oyun.
kabukları.